Evet arkadaşlar, makinamızı tanıtalım. Makinamız krom kazan, yirmi ikiye yirmi en boy, çelik bıçak, bir H P, yaklaşık bir H P motor gücü var, bir beygir gücü yaklaşık. Ee, her çeşit baharat çeker. Şimdi de tuz katıyorum, iri çakılı tuz. Döküyoruz tuzumuzu. Döktükten sonra kapağını kapatıyoruz. Evet, tuzu gördünüz arkadaşlar. Tuz pudra şekeri gibi oldu. Biraz daha küçültebiliriz ebatını. Evet arkadaşlar. Tuzumuz bu şekilde oldu. Harika görünüm var. Daha da daha da daha da küçültebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar, istediğinden toz gibi oldu. Harika.